Evet arkadaşlar, bugün ne yaptık? Şöyle güzel bir şekilde anlatayım. Ee, bugün arkadaşlar beş saat yirmi beş dakika çalıştık. Genel olarak böyle dursa da e, gayet e, kaliteli çalıştığımı söyleyebilirim. beş buçuk saat e, hacimli çalıştım, öyle söyleyeyim. Bayağı şey yaptık arkadaşlar. Şimdi önce Eyüp Bey eşitsizlikten soru çözdük. Şöyle göstereyim. Ee, buradan başladık arkadaşlar. Şöyle güzel soruları çözdük. Şöyle. Şunu yarın çözümünü YouTube'a atacağım. Ben normalde YouTube'a video çözümü atmıyorum. Dedim artık yavaştan başlayayım. Güzel soruları da izlersiniz. Bunu yarın YouTube'a atacağım. Çok güzel bir soru. Bunu izledim. Ee, şöyle mantığı çok basit. Ee, yaptım ama sonrasında dedim ki e, videosunu izlemeyi ipucu nasıl mantığı? Aslında bence bu logolu soru olmalı. Yani şöyle mantığı güzel. Yani o sorudan çoğu konuyu çıkarırsın. Bir de böyle bu testi çözdük. Ee, sonra arkadaşlar problemlere geçtim. Ee, problemlerden hemen zaten direkt açtım. Burayı çözdüm. Bunu çözdüm. Bir de şurayı çözdüm. Şöyle göstereyim. Ee, ardından şuna başladık. Ya bu kitap bayağı güzel arkadaşlar. Ee, önerir miyim? Bugün çözdüm. Bayağı güzel duruyor. Büyük ihtimalle T Y T'sini çözeceğim. Zaten Kasım ayı programında videosunu çekmiştim. Bugün bu arada güzel çalıştık. Ee, çalışmama bir gibi başladım. Yani beş saat yirmi beş dakika çalıştık ama cidden çoğu şey yetişti. Zaten e, yarıda bıraktım. Çünkü benim programım zaten böyleydi. Bunlar da bunun dışında yoktu. Ee, o da bayağı kısa sürdü. Yarın da bunun aynısı ama yarın biraz daha fazla çalışırız. Çünkü matematikte biraz daha fazla şey bitireceğiz. Şöyle ilk denemeyi çözdüm. Şöyle açayım. Direkt ilk deneme arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Arkadaşlar beş net geldi ilk deneme. on soruda beş net. Zaten iki soruyu saymayın. Ee, katı cisimler bilmiyorum şu an. Katı cisimler bilmediğim için sadece video çözümünü izledim. Ee, onun dışında sekizinci soruyu da saymayalım. Paralel kenar ve yamuk da bilmiyorum. yedi ama onu hani az buçuk biliyorum. Az buçuk bilgiyle yapmaya çalıştım, olmadı. Ee, o yüzden benim aslında şu soruları yapmam lazımdı. Yaptım. Şurada roket e, kalem ucu kuralı vardı. Son anda hatırladım. Buna biraz vakit gitti. Sonra şurada benzerlik vardı. Şunda da benzerlik vardı. Ee, ya bunu unuttum ya. Ee, benzerlik biliyorsunuz alanın benzerlik oranının karesiyle orantılı. Hemen kareyi, e, benzerliği buluyorsun, benzerlik oranını. Karesini alıyorsun. Karesini aldığında cevap çıkıyordu. Ya bunu karıştırdık ya.
Sonra bir tane bunu yaptım. Bu bayağı güzel soruydu. Niye odaklanmıyor ya? Ha, odaklandı, tamam. Güzel bir soruydu. Ee, çokgen sorusuydu. Güzeldi. Şu da güzeldi. Biraz problem tarzıydı ama yaptım. Ya dediğim gibi şunları izledim. Kolay sorularmış aslında. Ya çok böyle paralel kenar yamuk falan bilgisi istemiyor. Yani çok, çok aşırı düzey istemiyor. Yarın ikinci denemesini de atacağım. Her gün bir deneme atmayacağım. Ortalama haftada dört tane deneme atacağım. Ya da üç tane. İşte ortalama bir ayda biter. T Y T'si biter bir ayda. Bunu, e, sonra A Y T'sini çözmeye başlayacağız. Çünkü o zamana kadar trigonometriyi bitiririm. Sonra da Barış yayınlarını alacağım. Barış yayınları T Y T denemesini alacağım. Direkt bu, bunun T Y T'si bittiği gibi. T Y T geometri denemesi. O zaman onu çözeceğiz. Daha iyi olur. Neyse buraya gelelim. Zaten eşitsizliği biliyorsunuz bitirmiştik de. Ee, şu an Eyüp Bey'den çözüyoruz. Trigonometriyi atladım. Trigonometriyi en son çalışacağız. Logaritmaya geçtik. Şöyle. Heh, şurayı bitirdim. Şurayı bitirdim. Notlarımızı aldık. Ee, burada bıraktım. Yarın özelliklerden devam ederim dedim. Logaritma kolay bir konu ama biz yine bayağı soru çözmek lazım. iki bin yirmi beşi ve iki bin yirmi dört logaritma sorularını unutmuyorum. Biyolojiye geldik. Ee, biyolojiden de ezber yaptım. Şu sayfayı ezberledim. Sonrasında bu sayfayı ezberledim. Bir de bu sayfayı ezberledim. Büyük ihtimalle yarın e, bu konuyu bitireceğiz, dolaşımı. üç dört beşten de bütün soruları çözerim. Ya kısacası yarınki çalışmamdan bahsedeyim. Sonra da videoyu kapatalım. Yarın arkadaşlar e, geometri denemesi, Eyüp Bey eşitsizliği bitiririm. Eyüp Bey eşitsizlik sorularını bitirdikten sonra bir de size o dediğim videoyu açacağım. E, Eyüp Bey eşitsizlik sorusunun videosunu açacağım. Daha sonrasında e, biyolojiden dolaşımı bitiririm. Sorularını çözerim. Daha sonra da logaritmada video bırakmayız. Ee, çarşamba günü logaritma bitiyor. Perşembe, cuma, cumartesi, pazara kadar dizi çalışıyoruz. Haftaya limite başlıyorum. Ha, limit üç günde biter bu arada. Limit e, çok böyle zor bir konu değil. Hatta tam kafa versen iki günde bitecek konu. Ama ben ortalama üç günde bitireceğim. Ee, daha sonra sorularını çözerken Eyüp B'den ve orijinalden de bitireceğim. Türeve geçeceğiz. Türevde de ve integralde de fasikülü sipariş etmeyi ederim ya büyük ihtimal. Şu beş buçuk saat çalıştık. Ee, sizin çalışmalarınız nasıldı? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.